Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Çılgın bir olayla karşınızdayım. Muhtemelen birçoğunuz bu videoyu görmüşsünüzdür ama şahsi yorumlarımı ekleyeceğim. Bizzat bu suçlarla karşılaşmış birisi olarak, bizzat aynen bu ortamlarda, bu odalarda bulunmuş birisi olarak bazı görüşlerim var. Onları sizlerle paylaşacağım. Neyse, bu olay interneti tamamıyla sarstı. Milyonlarca izlendi. Ee, Ohio'da bir tane polis bir alışveriş merkezine gidiyor. Walmart dediğimiz yer, Türkiye'de Migros gibi bir yer. Orada iki tane e, gözaltına alınmış hırsızlıkla suçlanan kişiler var. Bir kadın, bir erkek. Ve tabii polis rutin e, soruşturmasını yaparken eleman polise silah çekiyor ve polisi direkt infaz etmeye çalışıyor. Berbat bir olay. Polis ciddi bir şekilde şanslı çıkıyor burada. Gerçekten polis tamamıyla şanslı çıktı. Ama aynı zamanda bu zanlı da çok ciddi bir şekilde şanslı çıktı. Ve tabii ki kahraman güvenlik görevlisi de diyebiliriz. Neyse, videomuzu izleyelim. Şahsi görüşlerimi sizlerle paylaşacağım bununla alakalı. Ama izlemeden önce arkadaşlar, Amerikalı Aynasız bu kanala abone değilseniz, abone olursanız bana destek vermiş olursunuz. Aynı zamanda Instagram Amerikalı Aynasız, kişisel hayatımdan bayağı paylaşımlar yapıyorum orada. Aynı zamanda Twitter Amerikalı Aynasız, ilginizi çekiyorsa neyse videomuza başlayalım. Evet, görüyoruz eleman ve kadın e, burada güvenlik görevlilerinin gözaltına aldığı odadalar. Bu oda şu arkadaşlar, benim de çalıştığım mıntıkada bir Walmart vardı. Ben defalarca, belki yüzlerce defa girmişimdir buraya. Çünkü hemen hemen her gün e, gidiyorduk e, hırsızlıktan dolayı. Elemanlar gidiyor oraya, hırsızlık yapıyor. Güvenlik görevlileri bunları bu odada kameradan izliyorlar. Sonra gidip e, konu bu arkadaşlar. Kasiyerin olduğu yerden ileri geçiyorsan ödemeden suçu işlemiş oluyorsun. Ama kasiyeri geçmezsen seni izliyorlar. Ta ki kasiyeri geçmeni bekliyorlar. O zaman seni durduruyorlar. Genelde durdurduktan sonra seni direkt bu odaya alıyorlar. Bu odaya aldıktan sonra Walmart'ın prosedürü bu. Polisi arıyorsun ve Walmart herkesin tutuklanmasını istiyor. Ee, ve aynı zamanda en az iki yıllık, bazen beş yıllık, bazen ömür boyu da olabiliyor. Seni Walmart'lardan banlıyorlar. Neyse, polis burada. Polisin kamerasından bunu görüyoruz. Solda güvenlik görevlimiz var.
We watched you walk over and put an item in the bag off the shelf.
Seni izledik diyor. Çaldın diyor. Elim, e, çantana koydun diyor. Biz seni izledik diyor.
Fifty-five fifty.
Bu yani polisin kamerası ya da güvenlik görevlilerin e, kamerası, ben oradayken böyle bir şey yoktu. Ee, öyle gözüküyor ki direkt stabil bir kamera var bu şahısları izleyen. Bu polisten mi Walmart'tan mı bilmiyorum. Bak çantasına gidiyor. Çok önemli, burayı izleyin.
Ve kişi burada kontrol altında. Tekrar geriye alayım arkadaşlar. Şurayı görmenizi istiyorum. Bak. Eleman burada. Şimdi bu odada defalarca bulunmuş birisi olarak, ki benim başıma gelmedi ama benim polis departmanımda bir tane polis arkadaş bir kadını vurup öldürdü. Aynen bu odanın, yani aynı oda bunlar zaten. Oranın içerisinde. Kadın da aynen e, ne kadınların şeyini, çantası var ya, çantanın içerisine gidiyor. Silahını çıkartıyor orada. Çok dar bir yer bu arada arkadaşlar. Önünde birisi varsa yani yapamıyorsun bile. Bizim polis arkadaş çıkartıyor. Hiç nişangahına bakmadan kadına birkaç el gönderip kadın hayatını kaybediyor orada. Şansa çıkıyor. Ben odadayken abi ben kimsenin hareket etmesine izin vermezdim. Ben oradayken işte kimliğin nerede atıyorum değil mi? Yok işte çantamda. Çantan nerede bakayım? Ben hareket etme derdim, ben bakardım. Tamam al derdim, ver bunu derdim. İzlerdim abi. Abi bundan dolayı. Aynen bundan dolayı. Bunu defalarca yapıyorlar. Burada bunun videosu var, izliyoruz, görebiliyoruz. Bunlar yıllarca hiçbir şekilde videosu olmayan olaylardı. Sadece haberlerde duyardım, belki duymazdın. Artık yani videodan görebiliyoruz bunları artık. Neyse. Eleman bu şekilde gidiyor. Polis tabii ki göremiyoruz orada ne yapıyor, sağa mı dönmüş, sola mı dönmüş, notları mı alıyor bilmiyorum ama bu rahatlık arkadaşlar. Rahat olduğun zaman ölürsün. Bu iyi değil. Eleman kafasına göre dönüyor. Şuraya bak ya. Bak. Bak belli. E, arkadaşlar ben bu kanalda sizlere eğitici bilgiler veriyorum sürekli. İnsan beden dili çok önemli. Şu elemana bak. Burada polisi izliyor. Gözlerine bakın sürekli. Hayvan içgüdüsü arkadaşlar. Hepsini izlerler ilk başta. İzlerler, izlerler, bakar, bakarlar ne yapıyorsun, ne ediyorsun. Açığını bulurlar. Açığını bulduktan sonra hamlelerini yaparlar. Tipik hayvan içgüdüsü. Bak eleman burada ne yaptığını çok iyi biliyor. Üzerinde silah olduğunu çok iyi biliyor. Burada zaten tutuklanacaklar. Burada zaten tutuklandıkları zaman polis bunların çantasını arayacak. Silahları bulacak. Zaten kendisi silah e, yasal bir şekilde taşımıyor silahını bu arada, haberiniz olsun. Yasak bir şekilde, illegal bir şekilde, ruhsatsız bir şekilde silah taşıyor. Neyse burada polisi izliyor. Gözlerine bakın. Polisi izliyor. Polis muhtemelen ekranda görüyoruz. Yani göremiyoruz pardon. Muhtemelen elemana bakmıyor. Polis muhtemelen şöyle bir şey yapıyor. Bu da polisin o hareketini gördüğü için, yani polis onu izlemediği gördüğü için bunu bir fırsat olarak değerlendiriyor. Bu da polisin suçu. Elemanı sürekli izlemen gerekiyor. İzleyemeyeceksen kelepçele abicim. Bu kadar. Ve çantaları falan varsa alıyorsun. Diyorsun ki bunlar burada kalacak, sen şurada otur. Adamı uzaklaştır. Mal varlıklarından uzaklaştır arkadaşlar. Çok önemli. Polis arkadaşlar izliyorsa birisini gözaltına almışsanız çanta mantısı varsa alın abicim onlardan. Üzerine arayın tabii. Alın. Başka yere koyun. Yani erişemesinler. Arabalarının yanında mı? Ara- arabalarından uzaklaştırın. Arabasına geri kaçamasınlar, giremesinler. Bunlar önemli detaylar. Devam ediyoruz.
Burada bak herkesi izliyor. Güvenlik görevlisine bakın arkadaşlar. Bak silahı çekti. Buradaki hatası ne arkadaşlar? Hata artık polisin şanslı olduğu bir şey. Ben şahsen mermi ağzında taşıyan bir insanım. Bazılarınız taşımıyor. Yadırgamıyorum. Şahsi düşüncem silah mermi ağzında şekilde taşınmalıdır. Benim düşüncelerim bunlardır. Çünkü bu durumlar arkadaşlar. Burada polis şansı çıkıyor. Birçoğu zaman yani mermiyi atım yatağına verme zamanı olmuyor ve o saliseler çok önemli. Neyse burada eleman polise silahı doğrultuyor. Tetiği çekiyor. Duyuyorsunuz bakın. Pat. Ve hiçbir şey olmadı. Şu olay da var arkadaşlar. Benim şahsi düşüncemdir. Bunu kanıtlayamam. Bu adam aynı zamanda bu güvenlik görevlisini de vurmak istedi. Bakın arkadaşlar. İnanmıyorsanız bana şurayı da izleyin. İlk başta şurada güvenlik görevlisini izliyor. Bunlar şahsi görüşlerimdir, teorilerimdir ve bunun doğru olduğuna ben inanıyorum. Burada güvenlik görevlisini iz- izliyor. Güvenlik görevlisi zaten Walmart'ın güvenlik görevlisi. Bunu zaten aldı, seni yakaladık falan filan diye polisi aradı. İzliyor bu adamı. Gözlere bak. Bu adam ne yapıyor, ne ediyor. Hem polisin ne yaptığının farkında hem de güvenlik görevlisinin ne yaptığının farkında. Ve burada onun için en tehlikeli olanlar polis ve o güvenlik görevlisi. İki tane tehlike belirlemiş kendisine. Çıkartıyor silahını. Polise bir el atış ediyor. Bak tak, o duydunuz. Ve anlık salise güvenlik görevlisinin burada olduğu için güvenlik görevlisine de anlık dolduruyor. Yani doğrultuyor silahını ama o anda fark ediyor silah patlamadı. Eğer o silahın ilk tetiğe bastı ya patlamadı. Orada pat silah polise değmiş olsa yani patlatmış olsaydı ikinci hamlesi güvenlik görevlisine olacaktı. Kalın basıyorum. Dediğim gibi benim bir teorim burada. Ben bir medyum değilim ama insan vücudunu okuyabilen bir insanım. Bak anlık tetiğe basar basmaz sağa dönüyor güvenlik görevlisine. Ama sadece patlamadığı için duruyor bak. Tekrar. İkinci hamle güvenlik görevlisi. Polis ve güvenlik görevlisi. Ve burada mermiyi ağzına vermeye çalışıyor. Tabii ki e, mermiyi yani fişeği atım yatağına veremediği için herkes şansı çıkıyor burada. Bak hala polise doğrultuyor. Boş olmasına rağmen artık o bir refleks. Tamamıyla refleks. Ve burada benim şahsi düşüncem polisin ateş açmamasının sebebi kişinin beyaz olmasıyla alakasız arkadaşlar. Amerika'da beyazlar silah, siyahlardan daha fazla vuruluyor bu arada. Rakam olarak ama tabii ki siyahilerin e, nüfus oranı beyazlara göre çok daha az. yüzde on üç oranı siyahla, siyahiler. E, Bu arada Amerika'da polisler siyahilere ırkçı mı değil mi, bununla alakalı bir video yapabilirim. İstatistikleri duyduğunuz zaman hepinizin ağzı açıkta kalacak. Tamamıyla direkt devletten, F B I'dan gelen istatistikler. Irkçılıkla alakası yok. Devam ediyoruz. Hatta şunu söyleyebilirim. Her on bin tutuklamadan bir kişi ölüyor polisler elinde Amerika'da. Her on bin. Neyse, onun istatistiklerini sonra paylaşırım sizlerle. Ateş açmamasının sebebi güvenlik görevlisinin burada olması. Burada güvenlik görevlisi var. Ee, ciddi bir şekilde güvenlik görevlisini riske koyabilecek bir durumda olduğunun polis burada farkında. Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Bence ondan dolayı açmıyor. Ben de muhtemelen o kararı verebilirdim. Ama e, güvenlik görevlisi geriye gittiği zaman herhalde ben hiç şansa bırakmaz, ateşimi açmaya devam ederdim. Ama polisi hiçbir şekilde yadırgamıyorum burada. Polis o kararı veriyor. Çok yakın mesafede olduğun zaman bazen direkt o silaha hamle yapıp onu koruyabilmek, onun için savaşmak daha mantıklı gelebiliyor. Polis güzelce burada işini görüyor. Evet arkadaşlar, konu bundan ibaret. Sizler neler düşünüyorsunuz? Benimle aynı fikirde misiniz, değil misiniz? Yorumlarınızı aşağıya e, koyun lütfen. E, kişi polisler tarafından tutuklanıyor. Cinayete teşebbüsten zaten bir milyon dolarlık bir bond dediğimiz, yani o parayı vermezse hapisten çıkamıyor mahkeme gününe kadar. Muhtemelen veremeyecek, içeride kalacak. Yanındaki kadın da e, hırsızlıktan e, tutuklanıyor. İki tane silah buluyorlar üzerinde. İkisi de tabii ki ruhsatsız, taşımaması gereken birisi. E, konu bundan ibaret. Çok şanslı çıkıyor burada polis. Burada polis e, çok güzel bir dersini almıştır. Böyle bir durumlarda rahat olma. Muhtemelen o polis aynen benim gibi, benim o e, öteki partnerlerim gibi. O Walmart'a her gün gittiği için artık tamamıyla bir rutin oldu. Her gün gidiyor. Hırsızlar genelde o kadar e, tehlikeli olmuyor. Adam ciklet çalmış, şunu çalmış, televizyon çalmış. Okey. Yazıyorsun şeyini falan filan. Eyvallah, devam et. Muhtemelen bunu sürekli yaptığı için biraz artık rahatlamış. Polislikte arkadaşlar rahatlarsan ölürsün. Çok herkese iyi davranırsan, yani kibar sürekli ölürsün. En azından Amerika için bahsediyorum. Burada kibarlığın her zaman zayıflık olarak alınıyor. Rahatladığın zaman zaten bir şeyleri göremiyorsun, kaçırıyorsun. O yüzden e, yani kibar olma derken insanlara kötü davranma demiyorum. Sadece o ciddiyetini koru. O zaman o hayvani içgüdüler var ya, kişi karşında diyor ki bu zayıf birisi değil deyip sana saldırmak için birkaç kez daha düşünüyor. Ama çok kibarsan genelde hmm, bu muhtemelen çok zayıf bir insan, benden korkuyor ya da çekingen, naif bir insan, ben bunu e, ben bunu edebilirim deyip e, saldıranlar oluyor. Bunlar gerçek şeyler, gerçekten anketleri yapılmış olaylar bu arada. Hatta Amerika'da e, polisleri öldüren birçok suçluyla Amerika çevre- genelinde anket yapıyorlar. Ortak söyledikleri bir şey var. Bu polislere, bu polisler sana ne yapmalıydı sen onları öldürmemen için? Ortak söylenen şey bu. Beni daha iyi kontrol edebilmeliydi.
Bu da önemli bir şey. Neyse arkadaşlar, yorumlarınızı aşağı yazın. Ee, merak ediyorum. Amerikalı Aynasız bu kanalı takip etmiyorsanız takip ederseniz bana destek vermiş olursunuz. Aynı zamanda Instagram Amerikalı Aynasız, Twitter Amerikalı Aynasız. Bir videomu daha izlediğiniz için teşekkürler. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.